MEK TV ekranlarından yeniden merhabalar değerli izleyiciler. İyi bir akşam geçirmeniz dileğiyle saatlerimiz 17'yi gösterirken yine önemli bir konuğumuz var MEK TV ekranlarında. Hemen takdim etmek istiyorum kendisini. Gayrimenkul danışmanı Avukat Mehmet Kırmızı, yayınımıza hoş geldiniz. Sayın Kırmızı, nasılsınız?
Sağ olun Sayın Hüsrev, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Şimdi hiç vakit harcamadan sorularıma geçmek istiyorum. Malum ülkemiz bir deprem ülkesi ve bu anlamda da depremleri peş peşe üst üste yaşadık. Kahramanmaraş ve Hatay depremlerini yaşadık. Yaşıyoruz da hala enkazlarını. Gerek kalbimizde yaşıyoruz, gerek işte enkazlardan çıkarılan canlarımız açısından yüreğimiz, vicdanımız her bir anlamda duygularımız sızlamış durumda. Gerçekten kötü bir tecrübeyle tekrar bu depremleri yaşadık malum. Şimdi tabii söylentiler de var ki Kahramanmaraş depremlerinin ardından Hatay'da deprem olacağı yönünde yine söylentiler vardı ki siz de duymuşsunuzdur.
Evet.
İstanbul depremi de hep söyleniyor malum. Önümüzde bir İstanbul depremi söz konusu olabilir, söyleniyor bu bilim adamları tarafından ama henüz bilim insanları diyelim daha doğrusu, henüz tarihi net olarak bir şey söylenemez tabii ki, onu Allah'tan başka kimse bilemez ama böyle bir deprem bekleniyor.
Evet.
Bu anlamda sorumu yönelteceğim. Binalarımız ne kadar güvenli? Oturduğumuz ev ne kadar güvenli? Böyle bir girizgah yapalım. Sonra diğer sorularımı yönelteceğim Sayın Kırmızı. Buyurun.
Şimdi öncelikle depremde hayatı kaybedenlere başsağlığı diliyorum. Tüm milletimizin başı sağ olsun.
Hı hı.
Yaralılara acil şifalar diliyorum. Tabii ülkemiz bir deprem bölgesi. Bu yüzyıllardır bilinen bir şey aslında. Yeni bir şey değil. Dinar depremi, Erzincan depremi, Gölcük, Yalova, Düzce derken en sonunda tabii sizin de az önce bahsettiğiniz gibi Kahramanmaraş ve Hatay depremlerini yaşadık. Tabii biz bu depremlerden ders aldık mı? Ne yazık ki son depremle gördük ki ders almamışız. Aslında deprem değil bina öldürüyor lafının gerçekliğini bir kez daha yaşamış olduk. Türkiye'deki binalar genelde, özellikle İstanbul örneğini verirsem 99 depremi öncesi ve sonrası ayrılıyor. Ama ben bunu yanlış buluyorum. Asıl ayrılması gereken 2007'dir. Çünkü 2007 yılında Türkiye'de bir yapı denetim kanunu ve yönetmeliği çıkarıldı. Yani yapıların denetimi ve takibi teknik açıdan.
Hı hı.
2007'den sonra daha disiplinli, daha doğru ve daha etkin bir denetim yolu açıldı binalara. Yapı denetimler aracılığıyla.
Evet.
Bu sebeple 2007 yılından sonraki yapılan yapılar aslında bir nevi 2007'den öncekilere göre daha güvenli ve daha sağlam.
Hı hı.
Ama tabii bu tek başına yeterli değil. Öncelikle bizim vatandaşlarımızın, her oturan, Türkiye'nin her neresinde olursanız olun, bu Kars'ta olabilir, Edirne'de olabilir, kendi binalarını bu kolon kesme, kiriş kesme, duvarları yıkma gibi hususlar bakımından bir gözle kontrol etmeleri ve muayene etmeleri gerekmektedir. Yani siz binanıza giriş çıkarken bile ya da binanızın altındaki dükkanlara izin isteyerek diğer komşularınızla birlikte gidip bir kontrol etmeniz, var mı kesilen bir şey ya da teknik duruma aykırı bir...
Hı. İşte bu anlamda hemen bir virgül koyayım.
Tabii.
Soru sorayım. Ben bir vatandaşım, evime giriyorum.
Evet.
Girerken işte sizin de söylediğiniz gibi gözlemlerimiz oluyor. Ben hangi Binada ne görürsem tedirgin olmalıyım ve risk altında diye düşünüp de bu anlamda analiz yaptırmalıyım.
Şimdi Sayın Hüsrev, şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi öncelikle tabii deprem olmayan bir bölgede vatandaşlarımızın bir duvarda çatlak görmesi gibi husus söz konusu olmayacaktır. Yani bunu kimse bilemez tabii. Şu an kendime örnek vereyim. İstanbul'da bir binaya girdiğimde şu an bina dış sıvası ve boyası yapılmışsa aslında duvara bakınca ne kadar sağlam diyoruz. Ama öyle değil. Hani bu şey gibi düşünün. Doktorlar der ya, dıştan iyi gözüküyorsunuz ama içiniz hastalıklarla dolu, kanserle dolu. Binalar da böyle aslında. Dışarıdan sıva boyayla düzeltiliyor ama içleri aslında bitmiş durumda. Öncelikle vatandaşlarımızın yapması gereken şu. Birinci husus, dediğim gibi altında dükkan ya da galeri ya da herhangi bir şey varsa bunların kolonu kesilmiş mi kesilmemiş mi? İlk muayene bundan başlamaları lazım. Daha sonra kendi evlerinde ya da bina hollerinde bulunan kolon ve kirişlerin kenarlarına bir bakmaları lazım. Bunlar ilk başta göz kontrolü. Yani aslında geçerli bir teknik kontrol değil ama ön kontrol olarak kabul edilebilir.
Hı.
Eğer içinize gerçekten bir şüphe varsa ve bir sıkıntı yaşıyorsanız bu bina çürük mü değil mi diye özel bir rapor da alabilirsiniz.
Var.
Yani bir teknik şirkete gidersiniz, inşaat yapı denetim şirketine özel rapor. Dersiniz ki biz bina kat maliklerle konuştuk. Biz özel bir rapor almak istiyoruz. Bizim binamız sağlam.
Başvuruyu nereye yapacağız? Nasıl yapacağız?
Şimdi şöyle ayıralım.
Hı.
Bizim kanunumuz aslında risk tespit analizi resmi bir rapordur. Benim dediğim özel rapor ise vatandaşların kendi inisiyatifiyle yaptırabileceği rapordur. Sizin az önce sorduğunuzda bana kentsel dönüşüm kanununa göre alınması gereken risk tespit raporu.
Evet.
Yani bu nereye yapılıyor? Bu risk tespit raporunun başvurusu Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın internet sitesinde kendi lisanslamış olduğu şirketler vardır, yapı denetim şirketleri. Bunların listesi internet sitesinde var. www.csgb.gov.tr sitesine girdiklerinde vatandaşlarımız bu listeyi oradan görebilirler. Kendilerine en yakın oradan linkten ilerleyerek bulacakları şirkete binalarının risk tespit analizi, yani çürük mü değil mi analizini yaptırabilirler. Ama burada önemli bir ayrıntı var. Bu tespiti sadece yapı malikleri ve o binada pay sahibi olan kişiler yaptırır.
Hı. Evet.
Önemli bir ayrıntı.
Şimdi diyelim işte yaptırdık. Daha doğrusu şöyle düzelteyim hemen. Evet, bakanlık onaylı, lisanslı bu yerlerden tespiti yaptırdık ve binamız riskli çıktı. Peki sonraki süreci nasıl takip edeceğiz ve neler yapmamız gerekiyor?
Evet. Evet, vatandaşımız gitti, internet sitesine girdi, başvurusunu yaptı ve yapılan tespitler sonucu binanın çürük olduğu ortaya çıktı. Bina çürük olduğu takdirde ilk başta bu çürük ilişkin rapor Tapu Müdürlüğü'ne kaydedilir. Yani Tapu Müdürlüğü sizin binanız üzerine bu bina çürüktür diye bir şerh düşer. Ve bu şerhi <clears throat> binadaki tüm maliklere gönderir.
Hı hı.
Yani binada 5 kişi oturuyorsa, 5 bağımsız bölüm sahibi varsa hepsine gönderir. Der ki sizin binanız yapılan analizler sonucu çürük çıktı. Eğer bu rapora itirazınız varsa 15 gün içinde bunu bize bildirin diye. Eğer 15 gün içinde itiraz etmezseniz ve bu rapor kesinleşirse size devlet yani bakanlık 60 gün süre veriyor. Diyor ki 60 gün içinde bu binayı yık, boşalt. 60 gün içinde yıkmazsan ben zaten elektriğini kesiyorum, suyunu kesiyorum, gazını kesiyorum.
Ve binayı gelip kendim yıkarım. Ama kendim yıkarsam masraflarını senden alırım. O sebeple sen bu binayı kanundaki prosedürü izleyerek, yani yıkım ruhsatını alarak yıkmaya başla diye bize bir tebligat gönderiyor. Vatandaşlarımız da zaten elektriği, suyu ve gazı kesilen bu binayı sonunda yıkmak zorunda kalıyorlar.
Evet. Yine siz söylediniz ama ben tekrar tekerrür ederek sormak istiyorum. Yani risk analizi yaptırmak için kat maliki olmak şart mı? Ben bir kiracı olarak bu analizi yaptıramaz mıyım?
<clears throat> Şimdi şöyle bir durum var. Kanunumuz aslında direkt başvuruyu sadece kat maliklerine vermiş. Ancak bunun bir yolu var tabii. Hukukçular tarafından tespit edilen bir yolu var. Bunun da yolu şudur. Kanun diyor ki bu başvuruyu sadece kat malikleri yapabilir. Ama Çevre Şehircilik Bakanlığı ve belediye de resen, yani kendi istediği zaman istediği binayı denetleyebilir diyor bu risk açısından.
Hı.
Bize diyoruz ki kiracıya, eğer binanın çürük olduğunu düşünüyorsan git bakanlığa bir şikayet dilekçesi yaz. De ki ben örnek diyorum İstanbul Şişli Feriköy Mahallesi'nde şu binada oturuyorum. Binamın çürük olduğunu düşünüyorum. Risk tespitinin yapılmasını istiyorum diye bir yazılı dilekçe ver. Siz bu dilekçeyi verdiğinizde ilgili bakanlık, yani Çevre Şehircilik Bakanlığı, İstanbul İl Müdürlüğü otomatikmen çürük olan bir bina şikayeti geldiği için harekete geçmek zorunda. Ve bakanlık malikleri tebligat çekiyor. Diyor ki böyle bir şikayet var. Hemen risk tespit analizi yaptırın 30 gün içinde. Yaptırmazsanız ben yapacağım ve masrafını sizden alacağım diye. Yani kiracılar şikayet yoluyla da bu analizi yaptırabilirler. Ama benim altını çizmek istediğim bir husus daha var. Bize çok gelen bir soru bu.
Hı hı.
Okul velileri. Yani okula çocuklara giden veliler. Bazıları diyor ki okullar çürük, ne yapabiliriz? Onları da buradan şu duyuruyu yapmak istiyorum. Eğer çocuğunuzun gittiği okulun çürük ya da sağlam olmadığını düşünüyorsanız siz de Çevre Şehircilik Bakanlığı İl Müdürlüklerine ya da ilgili ilçe belediyesine çocuğumun gittiğinde okulun çürük olduğunu düşünüyorum. Gerekli çatlaklar, işte gerekli deformeler olmuş durumda. Gerekli araştırmanın yapılmasını istiyorum diye bir dilekçe verdiğinizde otomatikman bakanlık harekete geçmek zorunda.
Hı. Evet.
Çünkü çocuklarınızın can güvenliği ya da sizin ailenizin can güvenliği her şeyden daha önce geliyor.
Tabii. Ki zaten 93 okul da tahliye edildi ya İstanbul'daki, bugün de yine ilişkili haberler vardı o tahliyelerle alakalı.
Evet. Yani okullar tabii orada bakanlığın kendi yaptığı denetim. Siz de çocuğunuzun özel okul olsun ya da devlet okulu olsun hiç fark etmez. Tüm okullar için bunu isteyebilirsiniz.
Evet, evet.
Hatta ben daha ileri gidiyorum. Çalıştığınız iş yeri açısından, üzerinize yıkılacağını düşüneceğiniz yan binanız açısından bir sıkıntı düşünüyorsanız bakanlığa bu yolla başvurabilirsiniz.
Evet. Şimdi yine bu denetimlere tabii ki itiraz edenler de var. Binaya sokmuyorlar. Diyelim ki test yaptırmak için kapı açılmazsa, engellenirse ne olur?
Evet.
Ben bir vatandaş olarak ya da insanlarımız ne yapabilirler bu engeller karşısında?
Ya ben şimdi öncelikle bu içeri almayanları kendi vicdanıyla yüzleşmesini istiyorum.
Hı.
Yani hukuk, teknik, kanun bir yani. Eğer sizin içiniz, kendi ailenizin o Kahramanmaraş, Hatay'daki gibi enkaz altında kalıp ölmesine izin veriyorsa zaten o binaya alıp almamak sizin artık vicdanınıza kalmış bir şey. Ama burada kanun bunun da yolunu bulmuş. Çok net. Burada tüm vatandaşlarımıza duyuralım. Kanun diyor ki oraya denetime gelen lisanslı çalışanlara kapıyı açmak zorundasınız. Eğer kapıyı açmazsanız O kişiler polis çağırmak suretiyle çilingirle kapıyı açar ve testi yaparlar. Ve bunu engellemek Türk Ceza Kanunu kapsamında suç. Görevi yaptırmamak için direnme. Çünkü bunlar artık kamu personeli statüsünde sayılacaklar. Ve bu engelleyici işlem insan sağlığına, canına kastetmiş olduğundan size TCK kapsamında belki de hapis cezası yoluna kadar gidilebilecek. Zaten örnekleri var bizde. Yaptırmayanlar genelde polis geliyor. Çilingir marifetiyle açılıyor. Polis eşliğinde testler yapılıp gerekli elemanlar dışarıya çıkıyor. Bu sebeple vatandaşlarımız hani böyle bir fiilde bulunurlarsa emin olsunlar suç işlemiş olacaklar ve bunun sonuçlarına da katlanacaklar.
Evet. Şimdi bir soru daha yönelteceğim.
Tabii.
Şöyle giriş yapayım o soruya. Malum biz 2020'de de bir pandemi dönemi yaşadık. Sadece ülkece değil, küresel bir anlamda dünyaca bir kriz yaşandı.
Evet. Evet.
Pandemi döneminde bilmediğimiz kelimeleri hepimiz artık yani tecrübe ettik. Neredeyse doktorlar kadar bilgimiz olmaya başladı. Sadece kaşemiz yoktu. Böyle bir kendimce tabir yapayım, yanlış anlaşılmasın. İşte Covid-19 bilmediğimiz bir tabirdi. Şimdi buraya geldiğimizde, yine depremle alakalı haberimize geldiğimizde karot kelimesini çok duyuyoruz, öyle değil mi? Artık son zamanlarda duymadığımız kelimelerden biriydi belki de. Şimdi karot alınması binaya zarar verir mi?
Evet.
Teknik olarak bir zararı var mıdır? Karot alınmasını da böyle bir açıklayalım mı tekrar, nedir ne değildir konusunda bir bilgilendirelim.
Evet. Ben şimdi mesela size şöyle bir örnek vereyim. Şimdi şu elimde gördüğünüz bir su, yani şöyle göstereyim, su. Karot aslında şu yuvarlaklıkta alınan bir parça yani.
Hı.
Şu yuvarlakta bir parça alınıyor. Düşünün yani. Onun büyüklüğü şu kadar belki de.
Hı.
Bir makinesi var. Aynı bu su bardağı gibi. Bunu kolonun içine koyuyorlar ve küçük bir parça alıyorlar. Çeşitli teknik. Bunun nasıl alınacağı bakanlığın belirlemiş olduğu bir usul ve esaslar var. Bu alınıyor ve bu bakanlığın teknik esaslarına göre alındığından binaya kesinlikle hiçbir zararı yok. Zaten sadece örnek almıyorlar. Burada insan röntgeni nasıl çekiliyorsa kolonların röntgenini çekiyor gelen kişiler. Yani kolonun içini görmek açısından kiriş ve kolonların röntgenini çekiyorlar. Ve tüm bunlarla birlikte alacakları örnek 5, 6 ya da 10 diyelim en fazla. Yani bunları zaten teknik esaslara binanın mevcut durumuna göre aldıkları için binaya herhangi bir zararı yok. Çünkü aldıkları örnekler bir bardağı bile doldurmayacak şekilde, yani bir su bardağını doldurmayacak şekilde örnekler.
Hı.
Bunlar laboratuvarda yapıldıktan sonra gerekli doneler risk raporuna sunuluyor. Yani vatandaşımız,
Peki süre olarak ne veriliyor? Yani ne kadar sürede bu sonuçlar çıkıyor?
şöyle açıklayayım ben size. Siz bugün başvuru yaptınız Sayın Hüsrev. Diyelim ki gittiniz akşam başvurunuzu yaptınız.
Hı hı.
Muhtemelen bir hafta 10 gün içinde bu gerekli teknik ekip sizle iletişime geçecektir. Yani siz bu süreçleri yaşayacaksınız.
Yani bütün süreçlerden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet.
Alınmak, laboratuvar süreci falan.
İşte ben evet. Bir hafta 10 içinde gelecek. İşte onu tek tek anlatıyorum size. Bir hafta 10 içinde gelecekler. Bunun örneklerini alacaklar. Örneklerin de gelmesi bir ay.
Ha.
Bir ayla birlikte işte 10 gün, ondan sonra bunun itiraz süresi falan derken yaklaşık 1,5-2 ay içinde tüm süreci tamamlamış oluyorsunuz aslında.
Evet.
Evet. O da deprem olmazsa tabii.
Yani <clears throat> şu anda ben şunu söylemek istiyorum. Yani insan sağlığı ve canı asla şansa bırakılmayacak bir husus. Yani siz burada %0.1 dahi risk alamazsınız.
Tabii.
Yani bence insan bir riskli olduğunu düşünüyorsa bizi izleyen seyircilerimiz şu an bu yayın anında dahi başvuru yapıp sürece başlamaları gerekmektedir. Çünkü depremin ne zaman, ne şekilde, nereden geleceği belli olmuyor.
Tabii.
Yani biz bunu tabii bakın deprem oldu.
İşte onu söyledim ya ben de, evet.
2 gün önce tekrardan 6.4 deprem oldu ve insanlar eşyalarını almak için girdiklerinde enkaz altında kaldılar. Yani ülkemiz deprem ülkesi.
Evet ve canlarından oldular.
Biz bunu insanlara yıllardır anlatıyoruz ama ülkemiz deprem ülkesi. Yani biz depremle birlikte yaşamak zorundayız ve yaşamak zorunda olduğumuz için de bunun önlemlerini de almak zorundayız. Yani işimizi asla şansa bırakamayız.
Hı hı. O zaman şunu da sorayım hemen. Maliyeti ne kadar bu testin?
Tabii şimdi çeşitli dedikodular dolaşıyor. Ben takip ediyorum gerek sosyal medyayı gerek
20 bin diye bir civar.
evet, yani aslında 15-20 bin TL civarında. Bu sene rakamlar Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın asgari ücret tarifesi var.
Hı hı.
Bu yayınlanıyor listelerde. Buradan bakarlarsa bu ücretin fazlasını zaten alamazlar. Alacakları örnek sayısı kadar ücret artışı oluyor. Zaten bu örneklerin bir örneğin ne kadara bakılacağı yazıyor. Yani vatandaşlar burada müsterih olsun. Eğer kendilerinden fazla para alındıklarını düşünürlerse bu kişileri de bakanlığa şikayet edebilirler. Yani aslında burada hükümet ve devlet her türlü hukuki yol açmış durumda. İtiraz olsun, işte ücrete karşı itirazlar olsun.
Hı.
Yani burada verecekleri ücret 20 olur, 25 olur ya da 15 olur örnek diyorum. Yani zaten bunları tüm bina birlikte yaparsa 5'e, 10'a ya da 15'e bölüneceği için insanlar çok büyük yük getireceğini düşünmüyorum ama sonuçta burada bir insan sağlığı söz konusu. Hani burada nasıl kendimiz doktora giderken bir maddiyattan sakınmıyorsak, durumu olan vatandaşlar için en azından konuşuyorum.
Hı hı.
Bu şekilde yol izlemelerinde fayda olduklarını düşünüyorum.
Evet. Sayın Kırmızı, şimdi ben genelde şöyle bir yayın anlayışım oluyor kendimce. İşe de yaradığını düşünüyorum, beni çok besliyor. Konuklarımı aldığımda teknik soruları soruyorum ama yine onların özelinde de özellikle soru sormak istiyorum. İşte bu anlamda izniniz olursa size bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki de yani yayın yöneten sizsiniz.
Siz şimdi estağfurullah, gayrimenkul danışmanısınız ama baktığımda unvanınızda avukat da yazıyor.
Hazırız sorularınıza. Ben gayrimenkul hukukçuyum aslında yani.
Neden? Evet, yani bu alanı seçmenizdeki özellikle sizi iten neden neydi? Yani avukatlıktaki bu alana yönelmenizde?
Evet, aslında çok önemli bir sebebi var. Konumuzda da ilgilendiriyor. Benim babam inşaat mühendisi, abim de jeoloji mühendisi. Hani biri abim deprem uzmanı, babam da bina yapım ve teknik güçlendirme uzmanı.
Hı hı.
Küçükkenden beri biz hep böyle abim benden yaşça büyük olduğu için böyle hani depremle, inşaatla, fay hatlarıyla hep bunları konuşarak büyüdük evde.
Evet.
Bunları konuşarak büyüdüğümüz için de bu alana zaten şu an benim abim de Kahramanmaraş'a görevlendirildi. Orada örnekler almaya başladı.
Hı.
Binaların sağlamlığı ve fay hatlarının tespiti açısından. Hatta onunla da iletişim halindeyiz devamlı. Hani küçüklüğümüzden beri jeolojinin, jeofiziğin ve inşaatın içinde olduğumuz için ben de bu alana yönelmiş oldum. Bu alanda da uzmanlık alanım özellikle zaten inşaattan çıkan ayıplar, yani ayıplı inşaatlar, işte usulüne uygun yapılmayan, teknik şartnamelere aykırı yapılan inşaatlardan doğan zararlar ve tazminat sorumluluğu.
Hı hı hı.
Yani aileden gelen bir durum olduğu için bu alana yöneldik ama En azından kendi özelimden ziyade belki bu alanda insanlara bir kısım faydamız olursa, hani insanları uyarabilirsek, ne kadar çok insana ulaşabilirsek benim için çok daha faydalı, çok daha hayırlı olacağına inanıyorum.
Hı hı. Tabii.
Çünkü dediğimiz gibi ben de o bölgeliyim, Şanlıurfalıyım.
Evet.
Bizim orada da deprem hissedildi mesela yakınlarımızdan. Yani bunu ancak yaşayan biliyor.
Geçmiş olsun. Size de geçmiş olsun diyelim.
Yani yaşayan biliyor ama son depremler sebebiyle ateş düştüğü yeri değil de tüm ülkeyi yaktı aslında. Hepimiz 10 gündür neredeyse çalışamaz hale geldik psikolojik olarak.
Evet.
Yani bir daha bunları hiç kimse yaşamak istemez. Bu sebeple dediğim gibi sizin de uyarılarınızı az önce duyduk. Yani vatandaşların artık üçüne beşine bakmadan ya da engellemelere gerek kalmadan artık bu risk tespitlerini yapması ve gerekli hazırlıklarını yapması gerekti.
Evet. O zaman son sorumu da yönelteyim. Bu anlamda cümlelerinizi alayım. Genel olarak soruyorum. Bundan sonra vatandaşlarımız ev alırken nelere dikkat etmeli Mehmet Bey?
Evet. Öncelikle vatandaşlarımız, yani benim az önce dediğiniz ya özel bir soru. Eğer yine ben özel şahsi düşüncemi sorarsanız tamamen ben ev alırken tabii maddi gücünüz el verirse kesinlikle 2007 sonrası yapılmış bir evi tercih ederim.
Tabii ki. Tabii ki.
Yani çünkü Türkiye'de 2007 öncesi gerçekten yapılan yönetmelikler, uygulamalar, 90 yönetmeliği olsun, 78 yönetmeliği olsun, 89 yönetmeliği olsun.
Hı hı.
Bunlar gerçekten depreme yönelik yönetmelikler değil yani. Beton kalitesinden tutun demir kalitesine kadar çok öngörülmemiş, Türkiye'nin fay hattı dikkate alınmadan yapılmış yönetmelikler. Vatandaşlarımız ev alırken bir kere 2007 yılı sonrası önemli. Ondan sonra alacakları evin, bakın tapu demiyorum, belediyedeki dosyasına baksınlar. Neden?
Hı hı.
Çünkü belediyedeki dosyada o binanın imara aykırılığı yapılıp yapılmadığı, daha sonradan kolonun kesilip kesilmediği, imara aykırı bir durum olup olmadığı, fazla kat çıkılıp çıkılmadığı gibi hususlar tutanak altına alınır. Siz bu tutanağı gördüğünüzde ne oluyor bu tutanak? Demek ki bu binada imara aykırı belli durumlar yapılmış. Ben bu evi almamam lazım. Çünkü şöyle düşünün, bir evin temeli 4 kat için yapılır. Yani örnek diyorum 10 ton çekmesi için yapılır. Dizayn edilir, demirler döşenir, beton dökülür.
Evet.
Ama sonra bir kaçak kat çıktığınızda evi beklediğinizden daha fazla bir yük yüklemiş olursunuz temele ve bu bina bunu kaldıramaz. Ben bunu şöyle öngörüyorum. İlkokul 1'e giden 7 yaşındaki çocuğa 10 kilo çanta takarsanız o çocuk o çantayı taşıyamaz ve yere düşer, değil mi? Binalar da böyle aslında yani.
Evet.
Haddinden fazla yük yüklerseniz, kaçak kat çıkarsanız, kaçak uygulama yaparsanız, kolonunu keserseniz. Çünkü kolonu kesmek demek bir insanın bacağını kesmek de aynı eşdeğer bence. Bir cinayet yani. Cinayetten farkı yok. Ha bir insanın bacağını kesmişsiniz, ha binanın kolonunu kesmişsiniz. Yani bu cinayet benim gözümde yani.
Evet, evet.
Bu sebeple bu imar kesinlikle öyle.
Çok doğru söylüyorsunuz. Evet.
Bu sebeple belediyedeki imar dosyasında bu tip aykırılığın olup olmadığına baksınlar. Daha sonra da ya bina alacakları kişi desinler ki buraya bir risk analizi yapıldı mı? Var mı elinizde? Bana bunu verebilir misiniz? Yani özel bir rapor aldınız mı? Binayı bir geçsinler. Kolon kirişlerine baksınlar. Yani vatandaşımız artık bence bu tür depremlerden sonra vatandaşımız daha bilinçli hale geldiğini ben düşünüyorum. Yani etrafımızda da görüyorum. Bu tip hususlara dikkat ederlerse en azından asgari düzeyde kendi önlemlerini almış olurlar. Hem kendi can sağlıklarını hem de ailelerini hem de sevdiklerinin sağlığını bu şekilde korumuş olurlar diye düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Sayın Mehmet Kırmızı.
Ben teşekkür ediyorum yayınınız için.
Yeniden görüşmek dileğiyle işlerinizde de kolaylıklar diliyoruz.
Ben de size iyi yayınlar diliyorum. İyi günler diliyorum.
Sağ olun, çok teşekkürler, iyi akşamlar. Evet değerli izleyiciler, yine önemli bir konuyu önemli bir konuğumuzla konuştuk. Neydi? Gayrimenkul danışmanında Avukat Mehmet Kırmızı'yla özellikle hangi binaların riskli olabileceği yönünde ve hangi binalarda neleri gözlemlersek ne önlemleri alırız konusunda sorularımı yönelttim konuğumdan ve cevapları da aldık. Şimdi yine baktığımızda saatlerimiz 17.19'u gösteriyor. Bugüne yansıyan haberleri bir aktaralım. Neler olmuş devlet kanadından ve yine ekonomiye dair neler yansımış bir bakalım. Evet. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın imzasıyla yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle birlikte depremden etkilenen ve OHAL kapsamında bulunan kentler için belli şartlar altında işten çıkarma yasağı ve kısa çalışma ödeneği uygulaması başlatıldı. Yine bu anlamda kararnameye göre kısa çalışma örneği söz konusu iş yerlerinde uygunluk tespiti beklenmeksizin işverenlerin başvurusu doğrultusunda uygulamaya konulacak. Yine iş sözleşmesi feshedilen ve herhangi bir işsizlik ödeneği hak sahipliği oluşmayanlara ise işsizlik sigortası fonundan günlük 133.44 TL nakdi ücret desteği sağlanacak. Bir diğer gelişmede ise Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından yayınlanan veriye göre 2023 yılı Şubat ayında mevsimsellikten arındırılmış reel kesim güven endeksi bir önceki aya göre 1.0 puan azalarak 102.4 seviyesinde gerçekleşti. Mevsimsellikten arındırılmamış reel kesim güven endeksi ise bir önceki aya göre 0.7 puan artarak 102.4 seviyesinde gerçekleşti. İmalat sanayi genelinde mevsimsel etkilerden arındırılmış kapasite kullanım oranı bir önceki aya göre 0.1 puan azalarak %75.7 seviyesinde gerçekleşti. Yine mevsimsel etkilerden arındırılmamış kapasite kullanım oranı ise bir önceki aya göre 0.1 puan azalarak %75.2 seviyesinde kaydedildi. Bir başka gelişmede ise TÜİK Hizmet, Perakende Ticaret ve İnşaat Güven Endeksleri Şubat 2023 verilerini yayımladı. Mevsim etkilerinden arındırılmış güven endeksi Şubat ayında bir önceki aya göre hizmet sektöründe %2.2 azalarak 115.5 değerini aldı. Perakende ticaret sektörü güven endeksi %2.4 azalışla 123.1'e geriledi. İnşaat sektörü güven endeksi ise %3.6 azalarak 89.8 oldu. Kahramanmaraş merkezi depremler nedeniyle zarar gören bazı illerdeki tarımsal üreticilerin Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerince düşük faizli kredi kullandırılmasına ilişkin kararlar kapsamındaki kredi borçları bir yıl ertelendi. Konuya ilişkin Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlandı.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı depremden etkilenen 11 ilde yaşanan elektrik ve doğalgaz iletim hatlarında yaşanan sorunlarla ilgili açıklama yaptı. Açıklamada vurgulanan cümlelerde deprem bölgesinde elektrik ve doğalgaz iletim sorunu kalmadığı, hasarsız ve az hasarlı binalara iletimin sağlanması için ilgili numaraların aranması gerektiği aktarıldı. Yine Dünya Çelik Birliği verilerine göre küresel ham çelik üretimi Ocak ayında bir önceki yılın aynı dönemine göre %3.3 düşerek 145.3 milyon ton olarak gerçekleşti. Türkiye'de çelik üretimi ise %17.6 düşüşle 2.6 milyon ton olarak belirlendi. Yine sabah aktarmıştık, tekrar söyleyelim borsa ile ilgili gelişmelerde de güne artışla başlayan Borsa İstanbul'da günün ilk yarısında gerileme görüldü. Endeks 5000 seviyelerinde seyrediyor. Yine altın fiyatlarında küresel tahvil getirilerinde yaşanan yükselişin baskısı sürüyor. Altının ons fiyatı 1840 dolar seviyelerinde görülüyor. Gram altınsa 1117 TL'den alıcı buluyor. Dolar TL bazında ise 18.887 seviyesine yükseldi. Yine baktığımızda petrol FED tutanakları önce düşüş ivmesi görülüyor. Brent petrol 82.50 dolara geriledi. Bu anlamda gelişmeleri de aktarmış oldum. Tekrar bakıyorum. Evet, güncellendi. Şimdi bir ara vereceğiz. Saatlerimiz 17.45'i gösterdiğinde değerli analistimiz Hasan Kurtulmuş'la beraber analistlerimizi yapacağız ve saatlerimiz 18'i gösterdiğinde de piyasaları kapatacağız. MEK TV'de bir ara.